Herkese selam. Bugün insanlık için küçük, kendimiz için büyük bir şey yapacağız. Ee, benim tek başına karşıdan karşıya geçme korkum var. Ee, ChatGPT ile ışıktan karşı, karşıdan karşıya geçmeyi deneyeceğiz. Çok tedirginim, çok dehşet içindeyim, korkuyorum şu anda.
Evet, şu anda trafik ışıklarındayız ve biz görme engelliyiz. Karşıdan karşıya şu anda geçmek için uygun zaman mı sence?
Şu anda araçlar hala hareket ediyor gibi. Güvenli bir geçiş için trafiğin durmasını beklemek en iyisi olur. Eğer emin değilseniz biraz daha bekleyebilirsiniz.
Tamam, bekliyoruz.
Evet. Şu anda sesli ışık sistemi var fakat çok verimli çalıştığını söyleyemiyoruz. Hatta bu sesli ışıkların buraya gelmesi için de ben evlendiğimizde dilekçe yazmıştım. O dönemler çalışmıştı ama şimdi çok sağlıklı değil gibi görünüyor. Şu anda bekleme aşamasındayız. Bakalım yapay zeka bize doğru zamanı söyleyebilecek mi? Tabii bu tek başına güvenli olmayabilir. Siz yine sadece buna dayanarak geçmeyi denemeyin. Bizimki bir deneme videosu sevgili izleyiciler.
Kim bilir, belki bir gün daha güvenli olur.
Evet. Şu anda e, direğin önündeyim. Bakın burası e, sesli ışıkların bulunduğu e, yer. Burada düğmeler de var aslında ama pek bir işe yaramıyorlar. Şu anda sesli sistem buradan doğru bize geliyor. Belki kameraya da geliyordur. Biraz ses yüksek. Şimdi şöyle gelelim tekrardan. Araçlar durdu mu?
Evet, şu an durmuş gibi görünüyor. Dikkatli bir şekilde geçebilirsiniz.
Geçiyoruz arkadaşlar.
Ay.
Dikkatli olun. Geçerken yavaşça ilerleyin.
Evet. Şu anda yapay zeka araçlar durdu gibi görünüyor dedi ve gerçekten durmuştu aslında. Biz de geçtik ki. Ee, tamam.
Oldukça ilginç bir kaldırıma geçtik.
Şöyle çıktık. Tamam. Teşekkürler. Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ olun.
Rica ederim.
Oldukça heyecanlı bir deneyimdi.
Evet, hem yapay zekadan hem etrafımızdan destek aldık. Sevgili izleyiciler, siz de böyle yapın. Şu an için sadece yapay zekaya güvenmeyin. Ayşegül, son sözlerini alalım.
Yani umarım bir gün yapay zeka daha da çok gelişir de kimseye sormadan geçebiliriz diye düşünüyorum. Bayağı tedirgin oldum ben. <laughs> Bu benim için gerçekten e, korkutucu bir deneyimdi.
<laughs> Evet.
Böyle.
Biz böyle yapay zeka deney videolarına devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Videoyu beğenmeyi ve paylaşıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bize destek olun.